Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Galaxy Store'dan nasıl indirimli bir şekilde ucuza U C alabiliriz bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda bu Galaxy Store indirim kuponları ne zaman yenileniyor, satın alma sorunları neden kaynaklanabilir bundan da bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden hem de yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların yanı sıra abone olup da etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Öncelikle Galaxy Store indirimlerinden yararlanabilmeniz için cihazınızın herhangi bir Samsung cihaz olması gerekiyor. Samsung cep telefonu ya da tablet olabilir. Samsung'ların Play Store'un yanı sıra Galaxy Store diye de bir marketi var. Galaxy Store üzerinden indirim kupon alabilirsiniz. Ama aldığınız indirim kuponunu kullanabilmeniz için P U B G Mobile'ın da Galaxy Store üzerinden indirilmiş olması gerekiyor. Örneğin siz e, P U B G Mobile'ı Play Store'dan yüklediniz. İndirim kuponunu Galaxy Store'dan aldınız, kullanamazsınız. Çünkü kupon kullanma yeri çıkmayacaktır. Kuponu aldıysanız ve kullanmak istiyorsanız Play Store sürümünü silip Galaxy Store sürümünü indirmeniz gerekiyor. Galaxy Store'da e, indirim yaptığınızda Prime, Prime Plus abonelikleri gözükmüyor. Bazı etkinlikler gözükmüyor. Özellikle U C'li etkinlikler çıkmıyor. Yani U C alacağınız zaman Galaxy Store üzerinden yükleyin. Silin, geri Play Store'dan yükleyin. Gelin şimdi sizlere indirim kuponunu nasıl kullanabiliriz, nereden, nasıl alıyorum bundan bahsedeyim. Öncelikle Galaxy Store'a giriyoruz. Girdiğimizde böyle kupon bildirimleri falan geliyor. Gösterme deyip kapatın. Sonra sağ üst kısımda hediye paketi var. Buraya tıklayın. Burada etkinlikler yer alıyor. Bizim işimize yarayan kupon bu. Ayın kuponu yüzde doksan indirim uyguluyor. Yani en fazla yüz yetmiş T L'lik bir indirim söz konusu. bir Kasım iki bin yirmi dörtten otuz Kasım iki bin yirmi dörde kadar devam ediyor. Bu tarihler arasında bir defa kupon alabilirsiniz. Yani bir defa kullanım hakkınız var. Tabii ki de kuponların sınırı var. Stoklar tükenmeden yetişebilirsiniz. Her ayın birinde bu kuponlar yenileniyor. Etkinliklerde aşağı doğru indiğimizde böyle bir etkinlik bizleri karşılıyor. yüz elli T L indirim diyor. yüz elli T L'nin altındaki alışverişlerde sadece beş T L'de, yüz elli beş T L'den fazla harca yüz elli T L indirim kazanın diyor. Burada kupon almıyorsunuz. Buradaki kuralları okuyarak bu indirimlerden yararlanabilirsiniz. Etkinlikten faydalanabilecek cihazların listesi ise bu şekilde. Videoyu durdurup yakınlaştırarak bakabilirsiniz. Bir diğer liste ise bu şekilde. Şimdi geldik yüzde doksan indirim kuponuna.
Giriş yaptığımızda hüküm ve koşullar diyor. Kabul etmemiz gerekiyor. Bakın burada kupon adeti var. Daha stoğu var. Yani bu indirim kuponu, yani yüzde doksanlık indirim kuponunu istediğiniz oyunda kullanabilirsiniz. P U B G Mobile'de dahil olmak üzere ben P U B G Mobile'de kullanıyorum. Sayfayı alt kısma kaydırdığımızda burada birinci tur, ikinci tur ve üçüncü tur olarak e, kupon stok miktarı, yenilenme tarihi falan yazıyor. Yani zaten yenilenme tarihi şu şekilde. Örneğin şimdi biz Kasım'dayız. bir Kasım'da hemen kupon yenileniyor. Ayın sonuna kadar devam ediyor. Stoklar tükenmeden siz de o zaman içerisinde alabilirsiniz. yüzde doksan indirim kuponun etkinliğinden yararlanabilecek cihaz listesi bu şekilde. Bir diğer sayfa ise bu şekilde. Videonun kalitesini arttırıp, durdurup, yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Şimdi tek tek okumaya kalksam video on dakika olur. Hüküm ve koşulları kabul ettikten sonra üstte böyle bir bildirim geliyor. Kuponu kullanabiliyorsunuz. E, kupon aldıktan sonra kullanım süresi var. Yani kuponu eğer belirtilen süre içerisinde kullanmazsanız siliniyor. Peki benim kaç tane kuponum var? Nereden nasıl öğrenebilirim derseniz etkinlikler kısmında bakın sağ üstte kuponlar var. Buraya tıklayın. Burada hesabınızda bulunan kuponlar yer alır. Daha detay istiyorsanız o kuponların üzerine tıklayıp tarihlere, hüküm ve koşullara bakabilirsiniz. Güncel Galaxy Store market fiyatı bu şekilde. Ha, eskiden eski market fiyatıydı ama şimdi aynı. Play Store'la aynı ama yine Galaxy Store'un avantajı devam ediyor. Niye derseniz indirim kuponlarıyla yine ucuza U C alabiliyoruz. Şimdi altmış U C otuz bir lira, üç yüz yirmi beş U C yüz elli beş lira, altı yüz altmış üç yüz on, işte bin sekiz yüz yedi yüz yetmiş beş, üç bin sekiz yüz elli bin beş yüz elli T L, işte sekiz bin yüz üç bin yüz T L. Bakın miktar bu şekilde. Bu arada satın alma etkinliğine dahil olan miktarlar şunlar. Dahil olmayan miktarlar ise sarıyla yazılanlar. Ona göre yani hesap kitap yaparak satın alma hediyesine oynayın. Ben bir bundan aldım, bir bundan aldım. Toplamda iki bin yüz U C falan almış oldum. Şimdi altı yüz altmış U C'lik paket markette altı yüz U C olarak gözüküyor. altmış U C bonusunuz eninde sonunda geliyor. yüzde otuzluk bir indirim kuponu uyguladığınızda iki yüz on yedi liraya düşüyor. Bu arada yüzde otuz nereden çıktı, sen onu nereden aldın dersen de arada böyle Galaxy Store Market kısmına da böyle kupon geliyor. Şimdi siz eğer oyunu Galaxy Store'dan yüklediyseniz U C Market'ine girdiğinizde herhangi bir U C'nin üzerine tıkladığınızda arada böyle kupon veriyor. yüzde otuz, altmış, yetmiş böyle değişik karambole veriyor. Yani otuzu kullandığımda da öyle bir miktar indirim uygulanıyor. Şimdi örneğin üç bin yüz U C'lik bir paket yüzde doksan indirim uygulandığında iki bin dokuz yüz otuz T L'ye düşüyor. yüzde otuzluk indirim uygularsan da iki bin dokuz yüz elli T L.
üç bin U C'lik paket bin beş yüz elli T L iken yüzde doksanlık kupon sayesinde üç bin yedi yüz seksen T L'ye düşüyor. yüzde otuzluk uygularsan da üç bin dört yüz T L. Aman üç bin dört yüz diyorum, özür dilerim, bin dört yüz T L. Şimdi bir taraftan bu miktarı okurken bir taraftan da şuna baktım. Onun için bir karışıklık oldu. Şimdi bin beş yüz U C'lik paket yedi yüz yetmiş beş T L iken yüzde doksanlık bir indirim uygulandığında altı yüz beş T L'ye düşüyor. yüzde otuzluk bir kupon uygulandığında ise altı yüz yirmi beş T L. Ben direkt altı yüz beş T L'ye bin sekiz yüz U C aldım. altı yüz altmış U C normalde markette üç yüz on T L. yüzde doksanlık indirim kuponu uygulandığında yüz kırk T L'ye düşüyor. üç yüz yirmi beş U C'lik paket yüz elli beş T L iken yüzde doksanlık indirim uyguladığınızda on beş lira elli kuruşa düşüyor. altmış U C otuz bir lirayken yüzde doksanlık indirim uyguladığınızda yirmi yedi lira seksen dokuz kuruşluk bir indirim söz konusu. üç lira on kuruşa da altmış U C alabilirsiniz. Şimdi gelelim satın alma sorunlarına. Neden sorunlar çıkıyor ya da bu sorunların çözümleri neler? Öncelikle ilk satın alma sorunu banka kartı. Banka kartınızın mobil ödemeye kapalı olma ihtimali yüksek ya da internet alışverişine. Kredi kartı eklemeniz daha sağlıklı olacaktır. Aynı zamanda bir diğer, e, sorun ise hesap yaşının küçük olması. Hem P U B G Mobile hesap yaşınızın büyük olması gerekiyor hem de Galaxy Store hesabınızın yaşının büyük olması gerekiyor. Aynı zamanda alışveriş yaparken V P N kullanmayın. Ve en önemlisi birer defa üzerine tıklayın. Mesela şimdi siz bundan teklifi aldınız. Baktınız miktara. Ondan sonra çıktınız, başka paketlere geçtiniz. Sonra tekrar geri buna döndünüz. Bu sefer açılmıyor. Ha, bunun çözümü nedir derseniz oyunu silip tekrar yüklemeniz gerekiyor. Bu arada Galaxy Store'da örneğin ben bu paketi bir defa aldım. Aynı paketi üst üste iki defa alamıyorum. Örneğin ben bir defa bunu aldım ya, tekrardan bunu alabilmem için örneğin bunu alacağım. Sonra tekrar gelip bunu alacağım. Aynı paketi üst üste iki defa aldırmıyor. Bir diğer, e, ödeme sorunlarının sebebi oyunun ya da Galaxy Store'un güncel olmaması. Galaxy Store'a neredeyse iki ayda bir güncelleme geliyor. Güncellemelerinizi yapmayı unutmayın. Dediğim gibi hesap yaşınızı büyüttünüz. P U B G Mobile hesap yaşınızda problem yok. V P N kullanmıyorsanız, banka kartınızı kaydettiyseniz, e, ve hala sorun devam ediyorsa oyunu silin ve tekrardan yükleyin. Probleminiz çözülecektir. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Hype puanı da yollamayı unutmayın. Allah'a emanet olun canlar.